Sevgili kardeşim, ben burada vatanımı korumak için varım. Bana arada mektup yazın. Aklım sizde olacak. Ve ben şehit olmak istiyorum. Sakın benim için üzülmeyin. Burada cephede savaşırken sizden ilham alarak vatanımı koruyacağım. Bir de cenneti hayal ederek. Orada attığım her mermi için benimle gurur duyun. Çünkü ben bunları düşünerek savaşacağım. Abin Abdülmetin. Sevgili anneciğim, bugün sayamayacağım kadar çok kardeşimi daha son yolculuğuna uğurladık. Çoğundan da haber alınamadı. Her geçen gün gördüklerim beni daha çok etkiliyor. Ölülerimizin cansız vücutları beni çok korkutuyor. Ama içimden bir ses, ölenler şehitliğe kavuştu, sevin diyor. Anneciğim, binlerce vatan evladı burada Cenab-ı Hakk'a yürümek için sıra bekliyor. Vatan uğruna şehit olabilmek için. Anneciğim, şehit haberim sana ulaştığında sakın ağlama. Benim için gözyaşlarını akıtma. Sadece vatan sağ olsun de. Şuna inan ki o mermiyi sinemde hissetmek için sabırsızlanıyorum. Anneciğim, Cenab-ı Hakk'ın cennetinde ben ve bütün vatan uğruna şehit olanlar toplanacağız. O gün bizim düğünümüz, o gün bizim bayramımız. Biz şehitler Cenab-ı Hakk'ın cennetinden elimizi uzatarak sizin kalplerinize dokunacağız. Aslında yanınızda olmasak bile sizi uzaktan seyredeceğiz. Anneciğim, şükürler olsun beni sen doğurdun. Yine dünyaya gelecek olsam, Cenab-ı Hak'tan tek isteğim yine benim anam sen olasın. Annem, elbet bir gün kavuşacağız. Tabii bu buluşma ahirette olacak. Anneciğim, seni Cenab-ı Hakk'ın cennetinde Kevser ırmağının kenarında bekliyor olacağım. Sevgili annem, o güzel ellerinden hürmetle öper, kardeşlerimin gözlerinden öperim. Hakkını helal et, güzel yüzlü, çilekar anacığım. Oğlun Abdülmetin.
Eledim eyledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gel.